Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün derslerle birlikte değiliz. Bugün karantina vlogu ile birlikteyiz. Yani normal gündelik bir vlog çekeceğim. Yani tabii ki de içinde ders de olacak. Çünkü malum Y K S öğrencisi olduğum için her gün ders çalışmam gerekiyor. Ders çalıştığım kısımlar da olacak ama ders çalışmadığım kısımlar da olacak. Çünkü düşündüm. E, ders vlogları hani, tabii ki de onları da çekeceğim. Ama biraz da böyle hani karantina vlogları istendi. Gündelik ne yaptığım, işte neler yediğim, işte oyun oynadığımda neler oynadığım, gelen kargolar falan filan. İlk baştan gelen kargolardan başlayayım. Bayağı biriktirmiştim kargoları. İlk başta şöyle çıkarayım ve e, iki farklı yerden geldi. Bir de bu karantina vloglarının ara sıra yine çekmek istiyorum. İnternetten kendi sipariş ettiğim ürünler de var. Ürünler sipariş ettim. Büyük bir ihtimal onlar pazartesi ya da salı günü gelmiş olur. E, onlar gelince de zaten ayrı bir vlog çekmiş olacağım. Ayrı bir vlogda gösteririm onları da. Şimdi ilk başta e, saçım niye böyle sürekli bozuluyor benim? Saçımı boyamayı düşündüm bu arada. Uçlarını pembeye boyamayı düşündüm. Ama karar böyle bordomsu pembe olur ya bu e, yedi yıkamaya kadar kalan e,
Colorista, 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 colorista.
öyle şeyler vardı. Siz benim demek istediğimi anladınız. Onlarla boyamayı düşündüm de annem dedi bence yapma, yakışmıyor falan dedi, bir ara yapmıştım. Ama bilmiyorum. Yapsam mı yapmasam mı, yorum olarak yazın sizce. Saçımı bordomsu pembeye boyasam mı? Size gelen kargoyu göstereyim. İlk ürünleri göstereyim. Ee, şuraya bir yere koyacak ol koy, şuraya bir yere koyacak olurum. Koyacak olurum. Ee, şimdi bir tane aloe veralı jel var. Bunun e, kutusu iki tane gelmişti. Bundan kutusunu açtım. Vitamin E içeriyor. E vitamini içeriyor. Kokusu çok güzel. Şey gibi kokuyor biliyor musunuz? Erkek parfümleri var ya, aynı erkek parfümü gibi kokuyor. Ben erkek parfümlerine bayılıyorum. Hatta kızların çoğu bence erkek parfümlerine bayılıyor. Ee, sonra bu akneye yatkın ciltler için bir ürünmüş. Hadi bakalım. Burada yazıyor. Ee, krem. E, cildin yağ ve nem dengesini koruyarak akne oluşumuna yatkın ciltleri düzeltmeye yarıyormuş. Cildim e, ihtiyaç duyduğu nemi sağlıyormuş. Kullanılma şekli nasıl? Temizle, temizlenmiş bir cilde ince tabaka haline cilt tarafından emilene kadar sürülür. Gündüz kullanılması önerilir. Yani sivilce falan çıktığı zamanlar bunu yüzümüze, yani sivilce çıkmadan önce işte yüzümüze uygulayacağız. Ben bunları denerim. Bir sonraki vloga kadar. Ee, hem size de şey yaparım. Sonuçları paylaşırım. Bundan bir tane daha var. iki tane. Şöyle kenara koyayım. Sonra e, bu neymiş? Kullanım önerisi diyor. Cildi nemlendirmek için. Bu da cilt nemlendir bu da cilt nemlendiricisiymiş. Sonracığıma dört tane böyle minik minik el kremleri var. Aşırı tatlılar ya. Tam böyle masa başındayken kullanmalık. Şu an benim masada kullandığım şu el kremi var. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Bu bitsin. Direkt bunlara geçeceğim. Böyle el kremi çok iyi oldu. Ben bunları unutmuşum. Çünkü bu yaklaşık bir haftadır aşağıda masanın altında bekliyor. Poşetin içinde. Ben yeni el kremi sipariş ettim. Ama şöyle e, Gratis'ten sipariş ettim. Gratis'te şey vardı. yetmiş T L'lik üzeri alışverişe e, böyle El normal şu boy, bir de büyük boy e, avokadolu el kremi on liraya mı on beş liraya mı ne geliyordu? Ondan sipariş etmiştim. Aslında iyi oluyor ya. Onlar da böyle vücut için çok iyi oluyor. Şimdi diğer yerden gelen kargomu göstereceğim de ürün nerede şu an <laughs> onu düşünüyorum. Şimdi bir tane kozmetik sitesinden aldığım ürünleri göstereceğim. Onu da yine buraya koyarım şeyini, adını. Ee, bir tane ürün banyoda, onu sonra vlogun ilerleyen dakikalarına göstereceğim. Şeyler var şu. Ee, tam ismini hatırlamıyorum ama e, Luna mıydı? Tam hatırlamıyorum ama telaffuz edeceğim, siz anlayacaksınız. Şöyle elektrikli yüz temizleme cihazları var ya, ondan var. Ondan almıştım. Ee, onu kullanıyorum şu anda. Sonuçlarım çok iyi. Zaten vlogun ilerleyen dakikasında mesela akşama doğru birlikte yapacağız. O sırada size göstermiş olurum. Bir tane parfüm. Düşme düşme. Ya neden ben çok sakarım? Ben normalde o kadar sakar bir insan değilim gerçekten. Bu Olympia'nın parfümü. Ben, e, normal kendisi gerçek boyutu vardı. E, bunun bir de böyle tester boylarını yapmışlar. Şey çok güzel oluyor. Ben bunu şey yapıyorum. Çok şey diyorum ya. Mesela kıyafetlerime böyle sıkıyorum. E, canım sıkıldı, bir koku istiyorum. Böyle direkt şuraya falan sıkıyorum. Hani böyle kıyafetlerin üstüne sıktığımda gerçekten çok güzel oluyor. Kalıcı da kokusu. Mesela yani bir gün kalıcı, yani bir gün gerçekten kalıyor. Çünkü e, geçen pijamama sıkmıştım. Sonra bugün sabah çıkardığımda ko- kokuyordu yani doğal olarak. Kokusu çok güzel. Yani siz de parfüm almak istiyorsanız o siteden böyle nasıl bir koku alacağım diyorsanız bu kokuyu kesinlikle öneririm. E, kokusu nasıl biliyor musunuz? Böyle e, yaz aylarına girmişiz. Korona yok. Böyle bahçeler, böyle yemyeşil alanlıklarda yürüyoruz. Böyle çiçeklerin kokusu, tatlıların, böyle ileride böyle tatlı satan kafe var. O kafeye gireceksiniz. E, çok tatlımsı, çilekimsi, çilekimsi, çileğimsi bir koku var. Ama öyle de hani baymıyor insanı, öh falan yapan bir koku da yok. Sonra bir tane Garbine markasının e, mat lipstick'i var. Şu renk. Aslında sevdiğim renk biliyor musunuz? E, bunu da kullanırım. Ve bir tane de Estela'nın e, bu renk bir tane ruju. Bu rengi pek sevmiyorum. Bugün o kadar çok hapşurdum ki <laughs> koronayım diyorum, psikolojim bozuldu gerçekten. E, bu rengi pek sevmiyorum. Anneme vereceğim bu. Annemin, annemlik renkler daha çok böyle pembemsi falan. Ben böyle bu tarz dudak tonu renkleri seviyorum. Bir tane ürün, bunu çok merak ediyorum. Bu ürün dudakları dolgun gösteriyormuş. Yani şurada hatta before falan var. Hatta bu ürünü şimdi deneyelim mi? Bu ürünü şimdi deneyelim birlikte. Bakalım nasıl olacak. Sanırım korona. <laughs> O kadar çok bir şeyin psikolojimiz bozuldu ki ülkece. En ufak şey korona sanıyoruz. Dudağımıza emelim de krem vardı, o gitsin. Alamadım.
Evet, su içtim geldim. Çünkü dilime değdi ve dilimi biraz yaktı. Yakması nedeniyle içinde zencefil var. Şöyle göstereyim. Ee, zencefilden dolayı dudakları şişirme özelliği var. Zencefilin böyle bir özelliği var ve acı biberin, pul biberin böyle bir özelliği var. Ee, ürünü sürdüğünüzde çok dikkatli olun. Dilinize gelmeyin çünkü yakarsınız dilinizi. Bir şey mi? Sanki dudaklarım biraz büyümüş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Bunu sadece siz anlayacaksınız. Bunu benim pek anlamam mümkün değil şu an. Psikolojik de olabilir. Videoda görüp siz anlayacaksınız ama sanki böyle hani dudaklarımda bir gerçekten şişlik hissi varmış gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Belki de ruj sürüldüğünde daha da çok belli olacak. Bunu bilemeyiz. Ama bilmiyorum. Ürün bence güzel yani. O hissiyatı vermesi bile bir şey bence. Bence rujla da alakası var, biliyor musunuz? Ruju süre, sürdükçe daha çok belli ediyor. Çünkü burada görsel var. Burada görsel de öyle gösteriyor. Ee, tırnaklarımı bu arada nasıl uzattım diye çok video isteniyor tırnak bakımımla ilgili. Bundan ilerleyen saatlerde bahsederim. Bu arada saçımı boyamak istemek bu. Ama asla bende bu şekilde durmuyor. Ee, daha açık duruyor. Annem şey diyor, bu esmerlere daha çok yakışıyor. Sana pek yakışmaz diyor. Ama bilmiyorum, bir tarafım boya diyor, bir tarafım boyama diyor. Yani yorum olarak yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi ne yapacağım? Ee, şimdi biraz spor yapalım diyorum. Yani spordan çok oyun. Ee, Apple T V var. Apple T V'de tenis var. Müzik açalım. Biraz teniste vakit geçirelim istiyorum. Biraz hani öyle günüm geçireyim istiyorum. Bu ürünleri tabii öncelikle yerleştirmem gerek. Şu minik e, şeyleri, el kremlerini masamdaki çekmeceye koyacağım. Çünkü kullanmak için. E, bu ürünleri bazılarını anneme vereceğim. Mesela bunu anneme vereceğim. Bunu anneme vereceğim. E, bunları da makyaj masama koyacağım kalan ürünleri de. Bunu da banyodan, duştan çıktıktan sonra artık e, cildime uygularım diye düşünüyorum. Aynen, duştan sonra vücudu kurulayınca cilde uygularım ve hani güzel olur bence. Yumuşacık olur. Ee, şimdi ben bunları giyeyim, koyayım. Ondan sonrasında da birlikte tenis oynarız. Şey çok komik. Ee, şimdi üstümde sivit var. Üstümde beni şu an sivitli görüyorsunuz ama <laughs> altımda pijama var. Ve şimdi spor yaparken beni pijamayla göreceksiniz. Çünkü o kadar çok üşendim ki böyle hani şey giymeye, altıma bir tight eşortman altı giymeye o kadar üşendim ki. Çünkü normalde mesela bugün biraz oturalım sohbet edelim. Normalde bugün mesela şey bile yapmayacaktım. Vlog çekmeyecektim çünkü bayağı bir <laughs> yorgundum. Ama sonra dedim ki kargolar uzun zamandır bekliyor. Artık şey var, aç da sen de yerleştir falan diye düşündüm. Ee, şimdi yapacağım şeyler ne? Dediğim gibi tenis oynamayı düşünüyorum. Ee, sonra Just Dance yaparım. <laughs> Çılgın e, pijamalarımla çizgili çizgili şöyle çizgili çizgili Daltonlara benziyorum. Babam öyle diyor en azından. Neyse, çok fazla uzatmayayım lafı. O zaman tenis oynayalım. Televizyonun bağlantısı koptuğu için e, oynayamadım. Üzgünüm. Babamın gelmesini beklemem gerek. Bu yüzden oluyor üzgünlükler, ders çalışacağım. Evet, ders çalışacağım çok. <sighs> Çok üzücü bir durum. Ders çalışmak istemiyorum artık. O kadar çok bunaldım ki ders çalışmaktan. Hiçbir şey yapasım yok. Yatıp uyuyasım var artık. Hani psikolojim bozuldu. Çok ciddiyim. Ee, ne çalışacağım?
Ne çalışacağımı bile bilmiyorum biliyor musunuz? Hafta sonu ya bugün. Gerçi artık her gün hafta sonu olarak geçiyor. Mesela dün cumaydı ya, ben dün cuma işte çarşamba sanıyordum. Böyle şaşırdım hatta. Dedim aa bugün cumaymış falan oldum yani. Günler hiçbir şekilde geçmiyor. Hani hep aynı günü yaşıyormuşuz gibi geliyor yani. Aslında çok hızlı geçiyor mantıken. Geçmiyormuş gibi hissetsek de hep aynı günü yaşıyoruz yani. Demek istediğimi anladınız. Şimdi ne yapacağım? Ee, özetlerimi yazacağım. Böyle kaydettiğim ama sürekli yazmadığım, üşendiğim özetler var. O özetleri yazacağım. Ondan sonrasında büyük ihtimal fonksiyon yaparım. Şey diye düşünüyorum. Cumartesi, pazar artık e, bu iki günümü full fonksiyonlara ayırmak istiyorum. Full fonksiyon yapmak istiyorum. Ee, yani öyle düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız. O zaman e, görüşmek üzere. Özetlere ara verme vakti geldi artık. Şimdi tabletimi alıp e, birazcık film izleyeceğim. O sırada telefonu da şarja koyacağım. Mükemmel battaniyeyi üstüme çekip biraz film izlemeyi planlıyorum. Ee, hangi filmi izleyeceğim bilmiyorum. Onu sonra zaten size göstereyim. La Casa de Papel'in aslında yeni sezonunu izlemedim. Onu izleyecek olabilirim büyük bir ihtimalle. Ben sanırım şu vlog işine alışamadım bir türlü. Mesela ne yediğimi söylemedim. Daha doğrusu gösteremedim. Babam hamburger köftesi yapmış. İşte biz de böyle kendi hamburgerimizi yaptık. Malum dışarıdan hiçbir şey söyleyemiyoruz. Öyle bir hamburger yaptık. Hamburger falan yedik. Sözde ben diyetteydim bir aralar. Bana ne oldu? <laughs> Diyetim nereye gitti? Karantinada hani gerçekten o kadar çok böyle hani stresten yiyorsun ki farkına hiçbir şekilde varmıyorsun. Saçımı boyamayı düşünüyorum. Çok kararsızım. Annemle Göksu diyor ki boyama. Ama bilmiyorum, bir tarafım da boyamak istiyor. Çok çok kararsızım. Size biraz okuma kitaplarımı göstereyim. Hani maksat böyle sıkıcılıktan biraz kurtulalım. Evet, okuma kitaplarım kısmı şu ışığı hemen şöyle yapalım. Bu arada e, bunu Ikea'dan, Ikea, evet Ikea'dan aldım ben. Bu yeni geldi. Kadim Sırlar Mahzen Yayın Evi'nin. Bunu daha okumaya başlamadım. Başlamak istiyorum. Burada Suç ve Ceza, Gurur ve Önyargı, Romeo Juliet, Deniz Feneri. Çok çok güzel kitaplar var ama şu an okuduğum kitabı hala ama hala bitiremedim. Artık o kitabı bitireyim de hani yeni bir kitaba başlamak istiyorum. Ve büyük bir ihtimalle başlayacağım kitap e, ne olacak biliyor musunuz? E, Romeo ve Juliet olacak. Evet, Romeo ve Juliet. Bu da şey, deterjanlı mendil. Nasıl? İşte bunu normal musluktan su geliyor hani. E, kestiğiniz kısım işte musluktan su gelmesini bekleyeceksiniz. Yani gelecek. Ondan sonra böyle e, köpürteceksiniz. Böyle böyle karıştıracaksınız. Köpürüyor kendiliğinden. Ve sonra etrafın tozunu alabilirsiniz. Burada meyve siyah var. Onu da okumaya artık başlamam gerek. Ee, ondan sonra şu yargıcı okumak istiyorum. Çok fazla okumadığım kitaplar var. Dönüşüm okudum. Dönüşüm çok yani değişik. Dönüşüm mesela ilk okuduğumda çok saçma bulmuştum. Yani gerçekten çok saçma bulmuştum. Ama sonra düşündüm. Hani bireyin iç dünyasını yansıttığı için bence saçma değil. Hani sonuç olarak bireyin iç dünyasını yaş- yansıtıyor diye düşündüm. Sonrasında saçmalık düşüncesini biraz attım.
Ee, Romeo ve Juliet'ten sonra Hamlet'i okuyacağım. Bu kitaplar da çok güzel. Mesela e, nasıl kitap diyeyim size? Şöyle. Canım sıkılıyor işte böyle kendi hikayemi kendim yaratmak istiyorum diyorsanız bu kitabı öneririm. Çünkü mesela şöyle göstereyim. Bu ne? Ee, Şahane Atalar Kapışma'yı almışım. Hemen size göstereyim nasıl bir şey olduğuna dair. Kendi maceranı kendin yaratıyorsun. Mesela burada hikaye anlatıyor, böyle anlatıyor. Diyor ki böyle böyle anlatıyor, anlatıyor. O kısmı bulmaya çalışıyorum. Hı. Mesela diyor ki atıyorum bir yere gitmek istiyorsan işte kırk dördüncü sayfaya git. Ya da onu yapmak istemiyorsan otuz dokuzuncu sayfaya git. Böyle sonunu kendin ayarlıyorsun. Bir kere ölmüştüm. Çok iyi hatırlıyorum. Hangisinde ölmüştüm hatırlamıyorum ama bir kere ölmüştüm, onu hatırlıyorum. Bunlar da çok güzel kitaplar. Yani böyle e, defalarca kez okuyabilirsiniz. Böyle farklı hikayeler seçebilirsiniz. Diğer tarafa gelelim. Bu taraf biraz karmaşık. Burada e, sticker kutum var. Ve şöyle bir şey var bende. Bu e, Aşk Tesadüfleri Sever ikinin davetiyesi. Şimdi adam bana şey demişti sinemaya gittiğimde, bu ne, ben <laughs> yüzsüz gibi demiştim ki bu ne? Adam demiş böyle davetiye tarzı bir şey falan demişti. Ben demiştim ki hani elinde fazla vardı dağıtıyordu. Ben de alabilir miyim? İşte filmin konusunu anlatıyor falan filan. Ben dedim olsun alabilir miyim dedim. İyi ki de almışım. Çok hoşuma gitti. Çünkü filmle bağlantısı var bu davetiyenin. Burada da böyle daha çok böyle şun, şunlar mesela Wattpad kitapları. Burada böyle e, korku kitapları var. Ejderleri falan da var. Kolonyayı falan da koymuşum. Bu kısmı göstereyim size. Bu kısımda size ayırdığım kitaplar var. Çekilişle vereceğim kitaplar. Yazın böyle sizlere dağıtacağım kitaplar var. Niye yazın diyorum? Okullar olmadığı için. Hani daha doğrusu üniversite sınavı zamanı olmadığı için. Okullar falan olmadığı için. Ama sanırım bu gidişle yazımız olmayacak. Yani korona yaz tatilimizi elimizden alacak. Ama ben şey düşüncesiyim. Yani elimizden alsın yaz tatilini ama yeter ki bu hastalık gitsin. İşte burada e, karışık dersler var. Yani çok sık kullanmadığım dersler var. Burada tripodlarım falan var. Gözlük temizleme mendili, mikrofon, ışık, e, sonra hoparlör. Burada denemeler var. Denemelerimi ve çıkmış sorularımı kullanıyor, koruyorum buraya. Ve şey denileceğine eminim. Bu kadar çok kitabın hepsini çözüyor musun? Tabii ki de hepsini çözemiyorum. Arkadaşlarıma hediye ediyorum, sizlere hediye ediyorum. Yani boş boş durmuyor en azından. Evet, açalım bakalım çekmecelerimizde ne varmış. Evet, dağınık çekmece. Burada Noel babalarım var. Bunlar yani yeni yıla geçeli bayağı oldu. Niye buradalar bilmiyorum. Burada işte fosforlu kalemler var. Direkt e, masamın bu çekmecesinde olmasını bilerek seçtim. Çünkü tik atacağım zaman direkt elim buraya gidiyor. Burada e, ıslak mendiller var ve şu not kağıtları var. Bunlar aşırı pratik oluyor. Böyle özet notlar çıkaracağım zaman. Defter var, bir tane motto kartı var. İnandığın sürece imkansız diye bir şey yok. Evet.
Sonra burada kalem kutu var. Bunun içinde böyle kalemler falan var. Bozuk para çantası. Ee, normalde planım vardı, işte şey diye düşünmüştüm. Bu ikinci dönemden sonra falan böyle belki şehir dışına çıkarım falan diye kendime indirimden valiz şeyi almıştım ama korona dedi ki hop nereye tatile çıkıyorsun, daha okula bile göndermiyorum seni dedi. Ama mutluyum okula gitmediğim için yani. Alttaki çekmecemize bakalım. Burada yine bir tane motokart çıkıyor. Burada ben şu tipimi kapatacağım. Bu tip göstermeye bile değmez. Yani o kadar seri katil gibiyim ki. Şimdi Siri yine devreye girmesin. Bunu hatırlamıyorum ama bayağı bir kayboldu zaten içindeki ürünler. Şöyle açamadım, açtım. Bunun içinde bir tane e, delgeç var. E, kalemtıraş var. Bant var. Mini makas var. Normalde içinde zımba ve e, zımba da vardı. Böyle şu mavi ataçlardan daha fazla vardı. Ama onlar nereye gitti hiçbir şekilde fikrim yok yani. Ne yaptım, <laughs> yedim mi artık hiçbir şey bilemiyorum. Bunu da buraya koyayım. Çok karmaşık. Burada yine fosforlu kalemler, el kremlerimi yeni koydum buraya zaten. Burada yine böyle fosforlu kalemler var. Üçlü kalem falan var. Burada bir tane telefon kılıfım var. Bunu dışarı çıkınca kullanmak için sabırsızlanıyordum ama yani dışarı çıkamıyorum. Hem sokağa çıkma yasağı geldi hem gelmeden önce de zaten ben çıkmıyordum da. Hani hayırlı bir insancıktım. O yüzden çıkmıyordum. Evet, burası da böyle. Bir de benim burada aşağıda kocaman bir şeyim var. Ama onu hiçbir şekilde göstermek istemiyorum. Çünkü gösterirsem çıkamam. Hani bundan gerçekten ayrı bir video olur hani. O kadar dolu ki size anlatamam.
Evet, bugün ders bakımından ne yaptım size onları söyleyeyim. Özetlerimi çıkardım. Ee, Türkçe çalıştım ve geometri çalıştım. Bugün öyle dolu dolu ders çalışmadım zaten. Hafta sonu, hafta sonu programımı hafif tutuyorum. Ee, gerçi bu hafta böyle pek verimli bir hafta değildi. Onu da şimdi söyleyeyim. Söylemeden edemiyorum. Ben dediğim gibi video ders vlogu değil. Daha çok böyle günlük bir vlog tarzında olduğu için hani ders kısımları çok tutmadım. Sadece söylemekle yetindim. Çünkü ders vlogları zaten gelecek. Merak etmeyin, o konuda ders vlogları gelecek.
Evet, şimdi makarna salatası yapacağım ama makarna salatasında hangi makarnayı kullanayım çok kararsızım. Şey de düşündüm aslında, bu vlogu burada bitirip ayrı bir vlog çekip ayrı bir vlogda da işte takipçilerim günümü yönetiyor tarzı bir vlog çekmek istedim. Ama gün zaten bitti, saat şu an beş, yani saat beş olduğu için hiçbir şekilde böyle bir video çok mantıklı olmaz. O yüzden e, makarnayı seçerken sadece takipçilerime soracağım. Çünkü çok kararsızım hangi makarnadan yapsam diye. Ben yaptım makarna salatamı ama yaparken hiçbir şekilde video çekmedim. Bir şey göstereceğim. Şu havaya bakar mısınız? Havanın şeyliği, aşırı derecede sisliği. Şu an böyle gözükmüyor. Şimdi yere düşüyormuş falan, ne komik olur değil mi? Tadı gerçekten aşırı güzel oldu. Normalde internette tarifte baktığımda sosis yazmıyordu. Ben ne koyduğumu söyleyeyim. Garnitür koydum, e, sosis koydum, turşu koydum. Bir de mısır koydum, konserve mısır. İlk başta nasıl yaptım? E, size hemen anlatayım kısacası. Şimdi e, konserve şeyi garnitürü boşalttım. Sonra e, mısırı koydum. Tabii suyunu süzdüm. Ondan sonra sosisleri kestim koydum. Sonrasında e,
Turşuları kestim. O sırada işte makarnam kaynamıştı. Makarnayı süzgecinden süzerken şuradan suyla, soğuk suyla üstüne geçtim. Tarifte öyle yazıyordu, hani çabuk soğuması için üstüne soğuk su döküp iyice süzebilirsiniz yazıyordu. Ben de çabuk soğusun diye öyle yaptım. Ondan sonra ilk başta garnitürleri karıştırdım. Sonra makarnayı koydum. Ma- makarnayla birlikte garnitürleri karıştırdım. Malzemeleri, malzemeleri. Bir sus ya. <laughs> Ondan sonrasında da e, yoğurt koydum ve çok çok az mayonez koydum. E, mayonez normalde fazla koyuyorlar. E, ama ben aşırı aşırı az koydum. Bir tatlı kaşığı, hani böyle bir yemek kaşığı tam olmamıştır bile. Çünkü dediğim gibi fazla mayonez hem kalorisini aşırı arttırıyor. Hem de ben eskiden çok mayonez seviyordum ama artık sevmiyorum. Evde baklava varken baklavayı yememek beni üzüyor. Çünkü kilo almamam gerek. Ya yiyorum ama bazı şeylerden kısarak yiyorum. Hani her şeyden azar azar yemeye özen gösteriyorum. Annemler marketten gelmiş. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Benim sokağa çıkma yasağım olduğu için ben markete gidemedim. Onlar alıp gelmiş.
Evet, karantina vlogunun son kısmındayız. Yani vlog bitireceğim. Ama öncesinde hem bana sorduğunuz soruları göstereceğim hem de size biraz öneriye vereceğim. Şu ürünleri göstereceğim size. Bu arada hiçbir şekilde sponsorlu değil. Şimdi e, tatlı badem yağı, argan yağı ve nar çekirdeği yağı, çörek otu yağı var. Ben şöyle bir şey yapıyorum. E, diğerlerini şu an denemedim. Denediklerimi söyleyeceğim. Nar çekirdeği yağı ve e, argan yağını karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra isterseniz biraz içine Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. Saç diplerinizde e, güzelce uygulayın ve sonrasında azar azar uçlarınıza uygulayın ve saçlarınıza gerçekten parlaklık kazandırıyor. Böyle hızlı uzamasını sağlıyor. Ben böyle saçımı şurada kesmiştim. O dönemimi hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Bayağı kısa kesmiştim onuncu sınıfta. Ve hani saçım uzamıyordu. O kadar sinirlerim bozuluyordu ki işte nar yağı, Hindistan cevizi yağı ve birazcık da çok azıcık Hindistan cevizi yağı kullanıyordum. Önce saç diplerime sürüyordum. Ondan sonrasında uçlarını böyle yediriyordum. Hem saça parlaklık veriyor hem de hızlı uzatıyordu. Bu okuyamadığım bir markanın, e, Watsons'tan satılıyor bunlar. Ama başka hani herhangi bir argan yağı, herhangi bir nar yağı olabilir bence. Böyle küçük bir size e, saç bakım önerisi vereyim dedim. Hani saçınız için maske yapmayı düşünenler varsa e, ben maske yapacağım. Hatta bir sonraki vlogumda maskeyi yapmış olacağım. Hatta birlikte yaparız. E, karantina vlogu hoşunuza gitmiştir. Böyle biraz sıkıcı gibimsi mi oldu hiç bilmiyorum. Ama dediğim gibi bir sonraki karantina vlogu hiç böyle olmayacak. Çünkü kargolar gelecek. Beklediğim kargolar, siparişlerim var. Gratis'ten olsun. Bir de Yoyoso mu Mumuso mu ne öyle bir yerden sipariş verdim. Ee, çok güzel şeyler sipariş ettim. Onları da işte vlog çekeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.